Evet sevgili YouTube izleyenlerim efendim, hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Ben Deniz Yavuz, Amerika'daki koleksiyoncu Yavuz diyerek yine o klasik açılışımızı yaptıktan sonra bugünkü videomuza başlayacağız. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bugün değişik bir şeyler yapalım dedim. Pringles yiyelim dedim yahu. Biliyorsunuz Türkiye'de de var Pringles. Eminim ki sevenleriniz de vardır. Pringles hastasıyız yani. Özellikle barbeküsünden vazgeçemiyorum kardeşim. Ne yapayım? Şimdi çizgi romanımızı tanıtmaya başlamadan önce biraz yiyelim. Ondan sonra tanıtmaya başlayacağım. Kusuruma bakmayın. Ağzıma 2-3 bir şey yapmam lazım. Çünkü midem bayağı bir kemiriyor biliyor musunuz? Bir şeyler yemezsem olmaz. Yemeyince de kan beynime sıçrıyor. Acayip derecede agresifleşiyorum. Malum yemeksiz olmuyor. Evet. Şimdi başlayabiliriz. Bugün sizlere aslında önceki videolarımdan bir tanesinde sadece ufaktan bahsettiğim Batman Knightfall'un Omnibus'unun birincisini tanıtacağım bugün sizlere. Detaylı incelemesini yapacağım daha doğrusu. Bunu geçtiğimiz yaz, o zaman tabii daha henüz jelatinini açmamıştım. O yüzden sadece bahsetmiştim. Fakat bugün sizle bu kitabın içini, sayfalarını inceleyeceğiz. Çizimlerine bakacağız. Hikayesinden bahsedeceğiz. Zaten çoğunuz biliyor. Türkiye'de bunun Türkçe meali yıllar önce basıldı. Sonra bir takım başka versiyonları da basıldı Türkçe şekilde. Ama gelin isterseniz şimdi Batman'in o harikulade hikayelerinden birisi olan, Bane'in aynı zamanda ortaya çıkışını anlatan bu müthiş Batman Knightfall yani Şövalyenin Düşüşü hikayesine gelin hep beraber bakalım isterseniz. Haydi. Evet, işte buradayız efendim. Batman Şövalyenin Düşüşü Omnibus Volume 1. Gördüğünüz gibi harikulade bir çizim var kapağımızda. Çizim zannedersem Doug Mahnke'ye ait. Harikulade bir çizimle kitapçığımız gördüğünüz gibi baş kapak güzel. Sırtı yine şu şekilde görüyorsunuz. Joker ve diğer Batman'in ekürleri bulunuyor. Arka kapağında yine gördüğünüz gibi Batman'in düşmanları, düşman olmayanları, dostları, dostları falan filan. Burada gene bir işte söz söylenmiş bu hikayeyle ilgili. Onun dışında işte bu Omnibus'un içerdiği sayıların hepsi burada yazıyor işte hangi sayıları var. Batman'in işte bakayım 16'dan 18'e var. Detective Comics 654. sayıdan 666'ya falan diye gidiyor böyle. Şimdi bu bayağı bir ağır ve kalın bir kitap gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz gelin açalım, içine bakalım. Dust ceketimizi, yani toz kondurmayan kapağımızı kaldırdıktan sonra yine aynı sert kapakla karşılaşıyoruz. Gördüğünüz gibi hastasıyız sert kapağın. Neden? Çünkü her zaman söylüyorum, rafta gayet elegant duruyor. Gördüğünüz gibi bu da aslında bakacak olursanız dış dust jacket'tan bir farkı yok. Sadece yazılar yok üstünde ama yine aynı resim, aynı basım vesaire. Efendim, bildiğiniz gibi ne oluyordu bu hikayede? Bu hikayede Bane diye bir deli gördüğünüz gibi bu şekilde açıyor. Harikulade, çok güzel. Böyle sayfaları boş geçmemişler. Güzel. DC güzel iş çıkarmış bu baskıda. Bane kimdir? Bane biliyorsunuz, Bane çocukluğunda çok travmatik hayatı olan psikopatik bir adamdır. Hapishanedeyken kafasına koyar. İşte burada zaten Bane'in orijin hikayesi gibi bir hikaye bu. Vengeance of Bane. Bane'in nereden geldiğini anlatıyor işte. Hapishanede başlıyor hikaye. Bane'in hapishanede büyüdüğünü gösteriyor burada işte. Bebek halindeyken annesi hapishanede doğuruyor Bane'i. Sonrasında Bane hapishanede büyüyor. Hapishanede tabii büyürse ne olur? Tabii ki psikopat olur yani. Bunun neticesinde işte gördüğünüz gibi Bane işte travmatik olayları falan göstermiş burada. Sonrasında gördüğünüz gibi burada ne psikopata nasıl bağladığını anlatıyor falan filan vesaire derken Bane abimiz en sonunda kafayı Batman'e takıyor ve diyor ki ben kardeşim bu hapishaneden kaçacağım. Hapisten kaçtıktan sonra ben bu Batman'i Gotham City'yi ele geçireceğim diyor ve nitekim de başarıyor bunu. Gördüğünüz gibi burada ekibiyle beraber işte ilk olarak başlıyor. Oradan buradan intikam almaya başlıyor önce. Çocukluğunda ona zarar veren yargıç, hakim kim varsa hepsini onların bir güzel öldürüyor. Sonrasında tabii işte gördüğünüz gibi Batman ne oluyor lan diyerek piyasaya çıkıyor yine. Vesaire vesaire, bu şekilde hikayemiz gidiyor. Uzun bir hikaye. Gördüğünüz gibi bu Volume 1, yani ansiklopedi gibi kocaman. Volume 1. Çizimler müthiş zaten her zamanki gibi, dediğim gibi çizimler harikulade. Yani o döneme ait çok güzel çizimler. Gördüğünüz gibi. Ve işte Batman'in yine bir sürü sayısı içeriyor bu hikayeyi. Detective Comics, Shadow of the Bat, işte Robin falan filan fişmekan. Velhasıl kalem dediğim gibi hikaye oldukça güzel. Fazla spoiler vermeyeceğim. Biliyorsunuz bu Batman'in çok ciddi yaralandığı bir hikayedir. Hatta Dark Knight Rises'da da biliyorsunuz Bane vardı. İşte o hikaye bu hikayeden alıntıdır vesaire. Bane abi Batman'i bir güzel pataklar. Oldukça ciddi anlamda Kendisini yaralar. Yaraladıktan sonra işte Batman bunalıma girecektir. Girdikten sonra da işte geri dönmeye çalışacak vesaire falan filan ama tabii bu kolay olmayacak. O esnada Bane, Joker ve diğer kötü karakterleri yanına alarak o bütün Gotham'ı nasıl diyeyim size hakimiyeti altına alacaktır vesaire falan filan. Ama yine söylüyorum, alınması, okunması gereken bir hikayedir. Gördüğünüz gibi Batman'in belinin kırıldığı kapaktır ki çok ciddidir. Ve işte Batman'le Bane'in karşı karşıya geldiği sayıdır bu. Gördüğünüz gibi Broken Bat, yani kırık yarasa diyorlar. Çünkü neden? Batman Bane tarafından ortadan ikiye kırılacaktır bu sayıda. Çok ciddi kavga edeceklerdir. Bane'i alaşağı edemeyecektir. Batman oldukça yorulmuştur zaten, bunalmıştır derken gördüğünüz gibi burada havaya kaldırır Batman'i ve trank diye gördüğünüz gibi Batman'in belini kırar. Ve sonrasında uzun bir bunalımlı süreç başlayacaktır Batman için ve Gotham şehri için. Dediğim gibi mutlaka bunu alıp okuyorsunuz. Sonraki bölümlerimizde inşallah Batman Knightfall Omnibus Volume 2'yi tanıtacağım size. Ama dediğim gibi Türkçe meali bunun Türkiye'de mevcut. Biliyorum, eminim. Çünkü daha Türkiye'deyken yıllar önce okudum ben bu hikayeyi. Mutlaka alıyorsunuz, okuyorsunuz efendim. Batman Knightfall kaçırılmayacak bir hikaye diyorum ve bugünkü videomu da burada sonlandırıyorum. Efendim videolarımı izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmuyorsunuz diyorum ve bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın.